Muhsin.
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 Muhsin. Muhsin Yazıcıoğlu.
Pakistanlılar Muhsin adıyla selden sonra tanıştı ve bu ismi çok sevdi. Büyük Birlik Partisi İHH işbirliğiyle yaptırılan Muhsin Yazıcıoğlu köyü selzedelere yeni bir hayatın kapısını araladı. Muhsinabad köyü sel bölgesinde evsiz barksız kalan Pakistanlılar için kuruldu. 90 haneli köyde yaklaşık 700 kişi barınıyor. Köylülerin duaları her daim Türkiye için. Muhsinabad köyü Peşaver yakınlarındaki Noşera bölgesinde. 2 yıl önce suyla kaplı olan arazide şimdi bir köy var. İki odalı avlulu evlerde köylüler dışarıya oranla çok daha iyi şartlarda yaşıyor. Naila Sel'de evini kaybetti. Şu anda Muhsin Yazıcıoğlu köyünde 2 numaralı konutta oturuyor. Muhsin Yazıcıoğlu köyde Şehit Muhsin olarak biliniyor. Herkes onu çok seviyor. Köyün bebekleri bu sevginin en büyük göstergesi. Muhsin Yazıcıoğlu'nun vefatının üzerinden tam 3 yıl geçti. Yazıcıoğlu'nun adı hem Türkiye'de hem Pakistan'daki Muhsinabad köyünde yaşatılıyor. Bu köyde doğan çocuklara en çok Muhsin adı veriliyor. İşte Muhsin bebekler. Pakistan'da pek kullanılmayan bu isim Muhsinabad'da çok özel bir yere sahip. Muhsinabad köyündeki Muhsin bebeklerden biri de Muhsin Ali. Muhsin Ali şu anda 1,5 yaşında, Ağustos ayında 2 yaşını dolduracak.
Muhsin.
Muhsin. Neden Muhsin koymuşlar adını?
Muhsin ولد دين Muhsin.
Muhsin Bey'i çok seviyoruz. O yüzden adını Muhsin koyduk.
Muhsin bebeklerden birinin ninesi Perizat Gey. 70'ini geçeli çok oldu. Seli ve sonrasındaki korkunç günleri hüzünle hatırlıyor.
सब कुछ अल्लाह दी, लेकिन
Bazen gülüyorum, sonra sel aklıma gelince ağlıyorum. Allah her şeye kadir. Sizi bize vesile kıldı ve yardımlarınız geldi. Rızkı veren Allah'a kurban olayım.
Perizat ninenin duaları Muhsin Yazıcıoğlu için. Ellerini açıyor, Yazıcıoğlu'na ve Türkiye'ye dua ediyor.
Rabbil alemin. Amin.
Sadece Perizat nine değil, köydeki herkesin dualarında Türkiye ve hayırseverler var.
वो जन्नत फिरदौस में खुदा दाखिल करा।
Köydeki nüfusun büyük çoğunluğunu çocuklar oluşturuyor. Muhsinabad köyünün çocukları en çok Türkiye'den gelen ziyaretçilerin dağıttığı şekerlemelerle mutlu oluyor.